Yani oğlum bak seni döveyim he. Gel buraya.
Dur dur dur, kaç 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 kaç. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Maksi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi gezegenlere gireceğiz. Ne gezegenleri yani, parkurlara gideceğiz arkadaşlar, gezegenlere. Gördüğünüz gibi burada mor minyon var. Minyon exe büyük ihtimal bu. Burada Choo Choo Charles var arkadaşlar ama yarısı yok. Yemişler yarısını. <laughs> Sen mi yedin lan noob?
Ben yedim ben. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir de şey var. La vurma lan, dur lan dur. Bir de şey var arkadaşlar, siren kafa. Oğlum ya.
Başlayamazsın ya videoya.
Başlarım lan. Burada da siren kafa var arkadaşlar. Hemen bana vurmadan biz gidelim şu minyona. Mor minyona gidiyoruz. Hop hop. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olanlar. Hop. Hadi görüşürüz noob, seni atayım.
Ben şunu atayım ya. Gel lan buraya.
Hayır. Arkadaşlar öldüm. Noob usludur bak. Şu mor minyona girelim.
Tamam ya giyeyim. Sen şey söylemedin.
Neyi söylemedim ya? Söyle bakayım, ben unuttum.
Hani like atıp abone olanlar nerede diye onu söylemedin.
He, o nerede? Tahmin et lan bakayım. Siren kafada mı? Choo Choo Charles'te mi? Minyon'da mı? Arkadaşlar siz de tahmin edin bakalım. Bir de hangisi gireceğimi siz de tahmin edin. Yorumlarda belirtin. Belirten herkese like atacağım. Beğeni atacağım. Sence hangisinde?
Bence milyonda milyonda.
Yani Minyon'a gittiğimiz için arkadaşlar biliyor yani. Bu kadar enayi olamaz. Neyse. Hop hadi köyüne git bakayım sen. Aa düşmedi arkadaşlar, hadi girelim. Arkadaşlar geldik gördüğünüz gibi. Aha. Bak Noob, senin en sevdikleri. <laughs> Arkadaşlar bu salak bunda düşer ya.
Yan düşme bak şimdi abini izle bakayım. Hop bir. Bak şimdi ne yapacağım. Hop ana.
<laughs> Arkadaşlar ben dedim ya bu keriz ya valla. Oy çok fazla uçuruyormuş lan. Hop. Oy bir dakika, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Çok sıkıntı, dur yapma. Çok sıkıntı abi, şöyle yapalım. Valla kolaymış bu arada. Noob sen bunu nasıl yapamadın şaşıyorum şu an. Hayır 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 hayır. Oy çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Arkadaşlar şöyle şuraya geçtik mi tamamdır. Şöyle. Noob gene
Ya ben düşüyorum ya.
<laughs> sen enayisin oğlum. Senin düşmen normal. Sen noobsun. Aa! Arkadaşlar noob'a gülerken öldük. Ne yapıyor lan bu? Bakayım değişik taktik.
Bak şimdi neye yapacağım bak bak 3 ana.
<laughs> Arkadaşlar valla hop şöyle gidelim. Enayi valla ya, yapamıyor zaten. Hadi noob ben seni bekliyorum. Şu sandıkları aa! Şu sandıkları alalım hadi ya noob. Oo burada ne var? Minigun. Sonic rifle var. Çok güzel. Hadi al bakayım sen de onları. Açacağız galiba burada, vs atacağız. Ne yapacağız? Aa minyon eksiler. Saldır saldır saldır, minyon eksiler burada. Saldır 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 saldır. Tamamdır. Sen de vs atmamız yok mu? He? Atalım mı?
Atayım yan.
Bir dakika dur ama dur dur dur, benim canım az. Sen bana vurdun. Belki az canım da olsun ya. Olmaz.
Neyse tamam hadi savaş erdemlikti. Seni vurmuyorum. Az sonra vuracağım, öldüreceğim.
Lan geri doğdu bunlar, geri öldür öldür.
Öldür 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 öldür. Başla. <laughs> Arkadaşlar nasıl kandırdım ama. <laughs> Vallahi var ya. Hemen şu kapıdan da geçelim. Arkadaşlar vallahi bu enayi nasıl kandırdım? Bak daha yeni gelmiş.
Ya Maksi abi sana var ya bir daha inanan.
Arkadaşlar buraya kadar geldim. Bakalım bitirebilecek miyim şöyle. Hayır. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Tamamdır. Hadi Noob ya, ben seni mi bekleyeceğim?
Bekleyeceksin yan tabi.
Yo beklemiyorum. Hadi sen arkamdan gelirsin. Ben giriyorum arkadaşlar buraya. Arkadaşlar döndük, çok iyi. Aa arkadaşlar şurada like atıp abone olanlar var demiştik ya. Onları öldürdükten sonra çıktı. Bakalım kim varmış. Sen okumak ister misin?
Ben okuyacağım, ben okuyacağım. <laughs> Haha, dur bakayım sen geri kaç açayım. Gerçi şöyle Ayaş Kuyuluzade. Ayaş Kuyuzade. Abi beni videonun yorumuna saraymışsın lütfen yazmış. Sen de like atmışsın, beğenmişsin, yorum da atmışsın.
Evet arkadaşlar like attım, beğendim, yorum da attım. Bu enayi söylemiyor. Dili dönmüyor da.
Yani oyun seni parçalayayım ha.
La, tamam hadi hadi ya, ötekini de okur.
Damyan'ı Puyat. Abi like attım, abone oldum, videoyu seviyorum ve çok güzel abim ölmez. Ne diyor ya bu? Ben anlamadım. Maksi abim ölmez bu saat bitmez demiş. He. Like atmışsın. Bir de beğenmişsin. Bir de yorum da atmışsın.
<laughs> Ya bu nasıl okuyor arkadaşlar valla. Bir daha bu okumasın ya. Neyse arkadaşlar hangisine girelim? Choo Choo Charles mi yoksa siren kafa mı? Yorumlarda belirtin. Bence hangisi girelim?
Bence kötü çayış. Koş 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 kötü çayış. Çuf çuf.
Uf, hadi koş koş koş. Vurma lan. Lan vurma dur. Hadi köyüne. <laughs> Arkadaşlar hadi girelim. Arkadaşlar kırmızı yere geldik. Hemen şöyle gidelim. Noob gelsene. Bak bumerang almış. Gel. Oğlum ya bir dur Allah'ını seversen bumerang atma ya. Vallahi bak çok gıcıksın. Şöyle gidelim. Arkadaşlar burası çok kolay gibime geliyor. Şöyle yaparız biz burayı. Şöyle. Hayır. Arkadaşlar yaparız bence biz burayı şöyle. Az önce öldüm ama yani çaktırmayın. Ölmedim varsayın. Değil mi Noob?
Yo öldün ki. Herkes gördü. <laughs>
Ulan öyle bir gülüş mü var ya? O ne? <laughs> Diye gülüyor. <laughs> Arkadaşlar şöyle gidelim. Aa Noob da düştü. Enayi. <laughs> Game mode açtı. Kapat lan game mode'u.
Ya ben kayboldum.
<laughs> Lan game mode açtı. Hain hain. Var ya arkadaşlar. Ulan noob hileci noob ya. Hemen şöyle gidelim. Noob en baştan başlıyorsun ha. En baştan başladın değil mi?
Evet en baştan başladım.
Heh tamam. Vallahi var ya arkadaşlar. Aa bu merengı da sallayamadı. <laughs> Hemen şuraya girelim. Noob var ya kesin burada yanlış yapar. Noob gelmeden ben bir şunları bitirmem lazım arkadaşlar. Bakayım.
He. Bunlar var, bunlar var, bunlar var. İçinde sandık var yani. Ben aman kazma var. Ben kazma ile yapacağımı zannetmiyorum yani. Hata yapacağımı zannetmiyorum. Bakayım hemen aynısını yapalım. Neymiş? Şöyle şöyle. Böyle böyle. Tamam. Sonra buraya bir tane. Hayır ya, düştü, bir saniye şunu kazayım. Şuraya bir tane. Şuraya şöyle yapıyoruz galiba, bakayım. Noob ne yapıyorsun ya? Ben doğru yapıyorum ha, elleme sakın.
Yanlış yapıyorsun ya. Ters olacak, ters ters.
Ya nasıl ters olacak? Manyak mısın oğlum sen? La vurma. Allah Allah oğlum. Bak. Buraya bak. Buraya bak. Bir de oraya bak. Doğru.
Yanlış doğru, öteki tarafta oyması lazım onun.
Ya oğlum senin gözlerin mi kör ya? Nasıl öteki tarafta olması lazım? Bak. Bak şimdi bak şöyle olacak. Bak bak. Arkadaşlar çaktırma, ben şunu bitireyim de şöyle. Bak bak. En sonuncuyu da buraya koyacağız, tamam mı? Bak şimdi. Bak bu burada ya. Bu da böyle. En sonuncuyu da şöyle koyduk mu kapımız açılacak. Bak. Ne yapıyorsun lan? Niye öyle kafa sallıyorsun?
Şimdi görürsün sen, ben bildiğimi yapacağım.
Hayır ya. Kazmayı versene sen bana. Kazmayı versene sen bana. Ver ver. <laughs> Enayi. Kıracaktı, kıramadı. <laughs> Arkadaşlar şunu. Hayır ya, dur dur oğlum ya, bir dur dur. Bak vallahi doğru bak. Sana şimdi lever mever gelecek. Şalter mater gelecek. Bak bakayım geldi mi şalter?
Geldi. <laughs>
Bak benimki doğruymuş işte. Enayi ya valla. Aç bakayım kapıyı.
Açtım açtım, koş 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 koş.
Koş bakayım sen önden. Oğlum ya <laughs> yapma şunu, yapma vallahi yapma. <laughs> Kendisi düştü. <laughs> Hayır.
Mahşer bir deyim var, sen biliyor musun onu?
Neymiş o?
Gülme komşuya geyi başına ye. Ay bakayım sana.
La oğlum bir dur vallahi, bir dur artık, yeter ya, yapma şunu. Yapma yapma, dur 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 dur. Ya. Hadi bak teis ya bu. Ama ne teisi arkadaşlar, teis. Dolandı ağzıma. Aa bak gene düştü. Ulan neyse, enayi demeyeceğim bu sefer çünkü benim geçmem lazım. Hayır. Oy oy, tamam tamam tamam. Bak Allah, enayi kelimesini duymak bile şey yapıyor ya. Ama şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Daha siren kafaya gireceğiz arkadaşlar. Aa choo choo Charles yok lan. Choo choo Charles galiba kaçtı arkadaşlar. Bizden korktu. Ne haber tails? Aman bak gene tails.
Ya ben taştayım, ben taştan daha iyiyim. Bak sen şöyle bir manyak atayım.
<laughs> Atamadı. Atma atma, dur dur dur. Hop hadi bakayım. Hayır ya. Hemen şöyle tamamdır. Hemen şöyle arkadaşlar Tails'ten önce. Aman ne Tails'i, Noob'dan önce bitirelim.
Yani oğlum bak seni döveyim he. Gel buraya.
Ya. Dur dur dur, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu sefer neye gireceğiz? Tabii ki de siren kafa. Lan yapma onu. Oğlum bir dur lan. Ne yapıyorsun? <laughs> Bir dur. Allah'ını seversen bir dur ya.
Şaka yaptım.
Öyle şaka mı olur? Hadi arkadaşlar girelim şu siren kafaya.
Arkadaşlar geldik, hemen açalım. Aa, parkur. Noob sen parkurlardayısın. Önden
Bakayım. Bak şimdi ne yapıyorum bak. 1, 2, 3, 4.
Oğlum sen bayağı iyisin lan. Ne oluyor lan, o ses ne? Kemik mi o? Aa. Hadi Noob geçersin. <laughs> Ya Noob bak iki tane hasar yiyeceğim, böyle kalacaksın işte. Enayi ya, yandı bir de. Şöyle geçelim. Aa ya oğlum beni de yaktın, ne yapıyorsun? Hadi arkadaşlar başlayalım tekrardan. Ulan Noob var ya. Hadi gidelim. Oradan gitmiyoruz mu? Buradan mı gidiyoruz? Dur oğlum, vurma vurma dur. Vallahi şöyle gidelim. Tamamdır. Ah tamamdır. Şuraya bir spawn point çekelim arkadaşlar ya. Arkadaşlar spawn point'imizi çektik, hemen şöyle yapalım. Ben de sayayım. 1, 2, 3.
Maşallah benden iyi sayamaz.
Yo sayarım. Bak şimdi 6, 7, 10, 11, 30, 40 ve 50 ve siren kafaya şöyle pa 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 pa. Tamamdır. <laughs>
Uyan ben öldürecektim yani. Oo, burada bir sürü hazine var yan. Hazine benim yan, ben alacağım şimdi onları.
Hayır hayır ya. Benim arkadaşlar, kıralım şöyle, alalım şunu, alalım. Tamam iki tane aldım. Sen kaç tane aldın? Ya Tails ben düştüm, eşyalarım gitti ya. Bir göstersene bakayım ne kadar aldın ya. Hemen çal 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 çal. Lan dur lan dur lan. Hop arkadaşlar çal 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 çal. Hemen gidelim portaldan. Arkadaşlar vallahi var ya. <laughs> Vallahi şu enayinin baksanıza ya neler var. Uf, altın altın. Sandık mandık. Vallahi benimkiler düşmüştü, iyi oldu ya. Lan noob.
Maksi abi gel bakayım sen buraya.
Ya. Lan dur dur oğlum dur dur. Şaka yaptım, şaka şaka şaka. Bak vereceğim sana, dur. Dur bak, durursan vereceğim. Durursan vereceğim. Bak şimdi ne yapıyoruz seninle? Hop hadi köyüne. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı noob gelmeden görüşürüz.